Herkese merhaba, Yılmaz ben. Bugün otuz beş senelik bir seri tarzı tasarımıyla sınıfına yön vermiş, kullandığı V dört motoru vtech teknolojisiyle çok özel, çok güzel bir motosikletle birlikteyiz. Spor gezi motosiklet kategorisi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında B M W'nin ilk kez ürettiği R yüz R S isimli modelle çıktı. Spor gezi motosiklet kategorisindeki spor sıfatını sonuna kadar hak eden Japon efsanesi Honda'nın V F R sekiz yüz modelini inceleyeceğiz. Her zamanki gibi tasarımdan başlayalım. Motosiklete önden baktığımızda bombeli spor bu camı, kendine has bir far yapısı, çamurluktan entegre sinyalleri, büyük bir çamurluğuyla birlikte çok güzel, çok spor gözüküyor diyebilirim. Yine kendine has bu farları demişken şöyle bir detay belirtmek istiyorum. Halojen yapısı olmasına karşın L E D farlar kadar güzel aydınlatıyor geceleri. V F R'ye yandan baktığımızda V motorun konumlandırılmasından kaynaklı genişçe duran bu granajları, bombeli camın yandan sportifliğe katkısı, geniş bir deposu, iki yanda bulunan radyatör hava girişleri, tek parça selesi, selenin altından gözüken egzozlarıyla birlikte motosiklete yandan baktığımızda etkilenmemek elde değil. Motosiklete arkadan baktığımızda aksesuar olarak takılmış Givi'nin çanta demiri, yan çanta demirlerini görüyoruz. V F R uzun yol motosikleti olduğu için yolda da zaten genellikle üçlü çanta setiyle görüyoruz. Benim bu motosiklete arkadan baktığımda önce dikkatimi çeken o çok güzel selenin altından çıkan egzoz tasarımları. Bu gerçekten çok sportif bir hava katmış motosiklete. Yine tek parça kullanılan stopu ile birlikte motor arkadan da motorumuzun selesi seksen santim. Model almanız açısından oturayım isterseniz. Motosiklete oturmadan kenarda bacakları esnettim. Çünkü yirmi iki litre kallavi bir depo bizi karşılıyor. Bu depo bacaklarla sarış hissi olarak gayet güzel. yirmi iki litre oluşu da uzun yollarda menzil açısından size güzel bir artı. iki yüz yirmi kilo bir motosiklet bu. Gerçekten ağır sayılacak bir motosiklet. En başta bahsettiğim o spor gezi kategorisindeki spor sıfatını sonuna kadar hak eden oturuşu da şu şekilde göstereyim. Dirsekler hafif kırık. Kamburumuzu çıkardık. Bakın bu şekilde kullanıyoruz motosikleti. Yani bir racing kullanır edasında kullanıyoruz.
Bombeli güzel bu camın arkasına saklandığımız zaman da rüzgardan hiç etkilenmeden uzun yolda çok rahat şekilde bu motosikleti kullanabiliriz. Tabii ki bu sürüş pozisyonunun dezavantajı şehir içinde birazcık size yorgunluk sağlayabilir. Ama spor sürüş hissi de benim için açıkçası vazgeçilmez. Gidon üzerindeki tuşlar bildiğimiz Japon kalitesinde. Bu motor iki bin sekiz bir motosiklet olmasına karşın gidon üzerindeki tuşlarda bir gram silinme veya bir parlama söz konusu dahi değil. Buradan Japonların ne kadar kaliteli motosiklet yaptığını zaten anlatmama gerek yok. Motosikletin kadranı çok güzel. üç parça şeklinde kullanılmış bu kadran. Sağda ve solda iki tane dijital ekran. Ortada benim çok sevdiğim o analog devir saati var. Analog çubuğunu on iki bin devre sürekli çarpması beni çok cezbediyor açıkçası. Soldaki dijital ekranda hararet ve hız göstergesi. Ortada yine bahsettiğim devir saati. Sağda da genel kilometre, benzin ve saat gibi detaylarımız var. Model yılı kaynaklı bazı eksiklikler tabii ki var içinde ama bu motor dediğim gibi iki bin sekiz model bir motor. Yeterli bilgiler okunaklı şekilde bize sağlanmış. Sportif hissi de var. Yeterli. Gelelim bu dev arkadaşımızın teknik özelliklerine. Burada bütün işler değişiyor. yedi yüz seksen iki C C, yüz yedi beygir, seksen Newton metre torka sahip. dört silindir ama sıra dört değil, V dört doksan derece bir motora sahip. Bir de kullandığı VTEC teknolojisinin o altı bin beş yüz devirden sonra gelen patlayıcı gücüyle motorun hızlanması nefis. Şimdi VTEC teknolojisi demişken kısaca bahsetmek istiyorum. Honda bu motorda on altı subap kullanmış. altı bin beş yüz devre kadar sekiz subap, altı bin beş yüz devirden sonra bir sekiz subap daha eklenip on altı subapla tam performans motosikleti kullanmamıza deniyor açıkçası. Bunun çok detaylı aman aman bilgisine gerek yok. Bu teknoloji aşağı yukarı böyle. Bu teknolojinin bize sunduğu bazı artılar, bazı dezavantajlar var. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. VTEC teknolojisi yine bahsettiğim gibi şehir içinde altı bin beş yüz devirin altında kullanırsak bize yakıt sarfiyatı olarak geri dönüyor. Tabii ki kim bu motosikleti altı bin beş yüz devirin altında kullanabilirse. Dezavantajlarından şöyle bahsedebilirim. Örnek vermem gerekirse bir viraja bu VTEC'ten bir haber girersek altı bin devirle girdiğimiz viraj içerisinde gelecek VTEC açması, ani patlama gücü bizim de kalbimizde bazı damar yollarının ekstra açılmasına sebep olabilir. Aman Allah korusun diyelim. Bir de bu VTEC teknolojisini yağsız bırakmamak gerekli. Kitapçığında beş bin dese de bu motosikletleri hadi iki bin maksimum üç bin kilometrelerde bir güzel bir yağ kullanılması gerekli ve yağının sürekli kontrol edilmesi gerekli.
Şimdi altı bin beş yüz devirden sonra gelen o patlayıcı güç dedik, güzel bir ivmelenme dedik. Bunlar güncel litre fiyatlarıyla birlikte sekiz dokuz litre olarak bize geri patlıyor. Ama benim artık dilimde tüy bitti. sekiz yüz C C V dört bir motosiklet alıp yakıt ekonomisi yapmaya çalışmak da nedir? Yani bu motosiklet tabii ki yakacak. Bir V F R kullanıp piyasada şöyle yakıyormuş V F R, böyle çok yakıyormuş, onun zaten yakıtı çok demenin bir anlamı yok. Bu motosiklet tabii ki yakacak. Bunun siz kararını vereceksiniz alıp almamaya. sekiz yüz C C'lik bu güzel gücü durdurmaya önde çift disk, arkada tek disk, Nissin'in kaliperlerinde kombin A B S dediğimiz sistemle birlikte gayet yeterli şekilde bu motosiklet duruyor. Motosiklete sonradan takılan Michelin Pilot Road dört lastiklerinin de bu frenaja ve viraj kabiliyetine çok güzel bir etkisi var diyebiliriz. Yine forum sitelerinden araştırdığım kadarıyla bir de benim uzun soluklu test sürüşünden sonra bu motosikletin gidon amortisörüne ihtiyaç duyduğunu hissettim. Ani gelen güçlerde direksiyonun bazen bununla baş edemediğini görüyorum. O yüzden V F R alacak arkadaşların gidon amortisörü taktırmasında bir fayda olacaktır diye düşünüyorum. Bunun örnekleri var. Genelde satılık ilanlarda da gidon amortisörü üstünde takılı olduğunu dikkat ettim. Genel olarak özetlemem gerekirse V F R tarzı, tasarımı, motoru kullandığı teknolojisiyle hakikaten efsane bir tur motosikleti. iki bin sekiz model olmasına karşın güncel motosikletlerden çok daha fazla sürüş zevki olduğunu size söyleyebilirim. Yüksek C C'de tecrübem var. Viraj içi vitek açıp amel defterimi kapatacak tecrübeden fazlasına sahibim. Bu oturuş pozisyonuyla bu ağırlığı zapt edebilirim diyen herkesin mutlaka bir gün ikinci elde bir V F R'ye bakmasını tavsiye ederim. Ama malum iki bin sekiz model bu kondisyondaki bir V F R şu an ortalama yetmiş bin liraya satılıyor. Zamanında yirmi beş bin liralara almadığımız bu motorun bu kadar yüksek fiyat artışı açıkçası bizi çok üzüyor. iki bin yirmi bir motosikletlerin fiyat listesine dahi bakamaz olmuşken bu motosikletin yetmiş bin liraya satılması bizi gerçekten çok üzüyor. Şimdi böyle konuşuyoruz ama inşallah şimdi birisi video gelip bak ağzım var, dişin var, burnum var, çıkar bakalım <laughs> telefonunu bize demez.
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün, burnun.
Tamam dişle
Herkes de var abi. Diş herkes de var.
Herkesin gönlündeki motosikleti almasını, tekerine taş değmemesini diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.